Hey sen bu tarafa.
Dur, sakın kımıldama, vururum kızı. Sakın gelme. Kımıldamayın, vururum. Sakın kımıldamayın. Kızı vururum. Sakın kimse gelmesin.
Bana baksana sen.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hem hayatını kurtaralım, hem de kafamıza elma yiyelim. Öyle mi?
O adam yerine beni vurabilirdin. O zaman arkanı dönüp sakin sakin gidebilecek miydin ha?
Merak etme. İyi nişancıyımdır.
Senin yüzünden ölebilirdim diyorum ya. Bir özür bile dilemiyorsun.
Bana bak. Senin hayatını ben kurtardım. Senin bana minnet duyman lazım. Yoksa boylamışsın öbür tarafı.
Sen hayatımda gördüğüm en kaba insansın.
Ben vazifemi yaparım. Öyle küçük kızları pışpışlamak da vazifem değil bilesin.